AmaçsızHerif'ten herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Modlu Survival'ın 7. bölümünü çekiyoruz. Bir diğer bölümde evi tamamlamıştık filan. Ondan sonra bir bölüm çektim. Fakat işim çıktı, 4 dakika oldu. Ben de onu sildim. Abi, buraya bir kıralım, girelim beyler. Bir girelim abi. Orada redstone taşı var çünkü. <sighs> En sevdiğim. Alırım bir daha al. Yok abi, yanlış yaptık. Evet. Şöyle korsak. Aa, evet. Evet abi. Çok süper oldu böyle bir yere gelmemiz. Kızıl taş lambası. Al abi al. Sömür. Aç gibi zaten her gördüğüme dalıyorum. Tamam şöyle. Şimdi abi. Daha biz üst katı bitirmedik açıkçası. Yine üst kata çıkacağım ben. Kum taşı. Şöyle. Şöyle. Şunu kırarsak. Sonra yeniden şunu koyarsak. Evet. Şimdi şuraya gireceğiz. Abi şu ne be? On level 3 is project needed more chest store. Ay, aşırdım. Ay, ay. At gitsin, boş yere elimde taşıyorum onu ben sabahtan beri. Boş yere mi getirdiniz ya beni buraya? Mevzu derin anlaşılan.
Kafama indi. Kafama indi. Kafama örümcek indi. Güvecimizi yiyelim. Buraya girmişiz. Buraya girmişiz. Burada zaten yer yokmuş. Biz en iyisi alt katımızı bulalım. Burada bir yerde alt kata iniş olacaktı arkadaşlar. Bura değil. Buradan daha yeni geldik. Sanırım şura. Ha, bura. Evet, buradan inelim. Creeper'ı gördüm. Hiç oradan gitmeyeceğim. Ben de sanırım şey vardı. Abi şöyle şeyler bana verip verip durmayın bak. Adamı deli etmeyin lan. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Bunu da atalım. Şimdi bizde şey yok mu? Nasıl yapacağız şunu? Almamıza gerek yok. Ankara'nın bağlarını çalak mı? Bakın şimdi Ankara'nın. Evet. Evet. O. O. Kömür de alalım. Şunu da kömür de alalım. Şunu şöyle şununla değiştirelim. Evet. Şunu kıralım. Tamam. Gel. Babana gel. Gel gel gel. Onu öldüreceğim. Akmez dalı duyu. <laughs> Şunları bir kıralım. Hey Creeper. Bak Creeper. Abi evet evet evet. Tam beklediğim şey. Abi süper.
Yosunlu taş falan ne iş? Bir bitmediniz. Abi nether şeyi var altta, onları alacağım. Onları alacağım. Şunu bir bırak abi. Taş kılıcı da bir bırak. Şunu da bir bırak abi. Şu yay daha hiç şey olmamış. Onu oraya bir koy. Tamam. Şundan bir yiyelim. Biftek. Adam zengin. Biftekle takılıyor. Aşağı itecek büyük ihtimalle. Süper. Şu tecrübe iksirini alacağım. Evet, bir farklılık olmadı. Ay.
Lanet olsun adamım. Hapşırıp hapşırıp duruyorum.
Ya. Alt kata gideceğiz tabii ki de. Ama önce biz bir şuraları bir bitirelim. Bir dakika arkadaşlar, hemen döneceğim. Dondu galiba. Evet, döndüm arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar. Evet, döndüm arkadaşlar. Geçti, açıldı. En son biz buradan şöyle gittik. Buraya bir gireceğim. Buraya da geldik. Bonjour. İksirlik. <clears throat> Hiç işime yaramaz. Bonjour, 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 bonjour. Şimdi bu yana gidelim. Oo abi, bayağı bir odun var burada. Ben bu odunları alırım. Alırım bir daha al. Neyi bırakacağım? Oğlum bak git. Daha şimdi mısın? Bak git.
Şunları bir bırakalım ya. En iyisi. Aynen. <clears throat> Şu odunları ilk bir alalım. Şunu da bir alalım. Ha. Ha. Şunu koymalık bir yer yok. Şunu da alalım. Şundaki odunları. Ne yapacağız? Bir evimize bir dönelim. Şurada bir kill yazayım ben. Tamam. Şeyi de çözdük arkadaşlar. Bu da benim ev nerede? Ha. Şu evin görünüşüne bir bakın ya. Şekil abi. Şeyi de çözdüm. Şunu şöyle buranın içine koymayacağız anlaşılan. Hayır abi, yanlış yaptık. Heh. Yatağı şu köşeye koyalım. <coughs> Bir kere de yatalım. Evet. Kolamı da yudumlarken. Abi süper oldu bak bu. Yok, böyle değildi. Hayır, sildim. Silmek de öyle olmuyormuş. Oluyormuş. İn bakalım, in, in bakalım, in, in bakalım, in, in. Şimdi şu karışığa bir girelim. Şu varmış. Şu var. Yarısını alsak da olur. Açıkçası buraya koyacak başka bir şey de yok. Bu odunla işim var. Şu odunları bir bırakalım. Tamam. <coughs> Boğazım mı kapanıyor? Ne oluyor lan? <coughs> <coughs> Heh, geldi biraz kendine. <coughs> Şunu bir alalım. Şu bloğu bir çevirelim şöyle 18 taneye. Şunu da bir alalım. Şunu da bir alalım. Play yazalım şuraya bir. Player sensor. Tamam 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 tamam. Şimdi bizim camımız nerede? Ha. İyi ki kum toplamışım değil mi yani? <laughs> Aha, aha. Ha, kemiği koymayı unuttum bakın. Biraz şunlar pişsin. Player sensörleri yapıp koyduktan sonra <coughs> envanterimizi de düzenledikten sonra yeniden gideceğiz oraya. Tamam, şimdi 3 tane de bir tane olduğuna göre şunu bir gidelim yapalım önce. <coughs> Ya abi. Şöyle koyduk mu? Evet, bizim demirimiz de bitmek üzere. Ha, bu güzel oldu. Biraz gidip kum mu toplasak? Aynen, biraz gidip kum toplayalım. Abi demek ki ölünce şey de <clears throat> gidiyormuş. Bu minimap sıfırlanıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ben neden oraya gidiyorsam artık. Şurada şöyle yaparım. <clears throat> Aha. Şöyle. Tamam, 44 51. Tamam, şöyle de üste çıkarsak. Şöyle şahane evimize de gidersek. Aynen, süper evimiz bizim.
Şimdi abi şöyle <clears throat> kaç tane daha yapacağız? 3 7 7 tane daha yapacağız. <clears throat> Hani içli dışlı olacak ya, ondan diyorum arkadaşlar. Şimdi şu 3 taneyi de içe yerleştirelim. İlk şura. Hoppa. Haha. Sevdim ya la. <coughs> Şimdi ayva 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 ayva. Abi demirimiz bitiyor. Yapma. Lütfen yapma böyle bir şeyi bana. Ortaya koyarsak bir tane daha player sensörümüzü alırız. Sonra bu player sensörü de şu iç tarafımıza koyarsak. Bir tane yetiyormuş o zaman. Play şeyimiz yetmezse bir diğerlerini alırız. Demirimiz kalmadı mı? No. O zaman biz de kapımızı yaparız. Aşağıdan odun alayım. Bu odunu harcamak istemiyorum, akasya odununu. Şunu şimdilik şöyle koyalım. Ve odunumuzu alalım. Şunu şöyle şuraya. En az hangisi? 26'lık, 26'lığı alalım bir. Bundan şey yapacağız. Kapılar yapacağız. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, 6 tane daha. Üçerlik, üçerlik şöyle. 2 tane daha yapabiliriz.
Bunun devamını getiririz de. Şimdi şuraya da şu kapılarımızı koyarsak. Şu bir tane pulverizatörümüzü de koyarsak. Şöyle. Şöyle, tamam. Şimdi aşağı kata bir inelim. Şuraya şöyle bir neleri bırakacağımıza yine bir tekrardan bakalım. Şunu bırak, şunu bırak. Şunu bırak. Kum taşı, kum taşı bloğumuzu şuraya koyalım. Taş bölümü adı üzerinde. Ondan sonra şu odunumuzu da şuraya koyalım arkadaşlar. Şunu da şöyle şuraya koyduk mu? Şöyle. Şimdi başka ne yapacağız? <coughs> Bu ahşap kapıları ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım. Şimdi açıkçası şöyle kaç blok oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. Yeni oda. 2, 2, 3, 4, 5. <clears throat> Burada zıplamaya gerek duymayacağım. Ne oluyor lan? Ha. Hangi kapı yapacağım diyorsanız şu şeylerden bir tane var. Demirlerden. Şöyle 5 oldu. Açıkçası pek büyük bir tane de yapmayacağım. Şöyle küçük. <clears throat> Güzel bir yaşam ortamı. Ufacık. Güzel bir sıcak yaşam ortamı yapıyorum sadece. Sadece, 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 sadece.
Şimdi şu alt kat, altıda kazmak var. Ay. <coughs> Falan filan interminal. Ya burayı kazmamıza gerek yok. Şöyle. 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 <clears throat> Ha, evet. Evet. Aa. <coughs> Ölüyor. Şunları da alırsak. Sizce burası ne odası olacak? Kıyafet odası tabii ki de. Şöyle şu kumlarımızı da bıraktık mı? Ha, tamam, süper oldu. Şimdi ben o doğru yazarsam şunu göreceksiniz. Şöyle 8 tane var bizde. 6. Ondan biraz daha kasarım ben. 8 tane var bizde.
Nasıl diyorsanız şöyle bakın. J ile door. O ne oluyor lan? Ha, demirlik kapı mı ne öyle bir şey. Ha. Bunu şeysiz açamıyoruz. <coughs> Üstteki bir player sensörü de buraya getiririz artık. Bir player sensörü bir buraya takalım hele. Bir tanesini. Player sensörü inşallah açar. Oo. Neyse. Şimdi şu bizim zırh tutacağı nerede? O demir istiyor büyük ihtimalle. Aynen kesin, kesin demir istiyor. Bir bulabilseydim abi. Ha. Zırh standı, taş basamak. Biraz taş yapalım. Bir dakika ya, ben oradaki cool'ları niye almıyorum? Şöyle, şunları bir alalım. Buraya şunları bir koy. Şuraya koy dedik, at demedik. İnsafsız. Lamba var da lambaları nereye koyacağız? Yok be, olmaz bile. Bunları sonra hallederiz. Şimdilik şöyle. Şunları bir yapalım şöyle. Taş basamak. Hem düğme de yaptık. Şimdi şunları geri bir alalım. Geri bir al. Abi. Öf. Hep aynı sayı, hep aynı sayı. Ne oluyor lan? Şimdi biraz demir lazım bize.
Demir de açıkçası nereden bulacağız? Yine biz bir şeyimize mi gitsek? Şeyimize derken öyle değil. <laughs> Sandığınız şey değil. 32 tane demir bize yeter stick. Şu düğmeye değil de şunu bir bırakalım. Taş basamağı da şöyle bir şuraya bırakalım. Lambayı da şöyle şuraya bırakalım. Başka bir şey yok. Maden. Şöyle şuraya. Madenlikte bir şey yok. Ondan bundan. Buraya koyacağız. Şöyle şuraya kapılarımızı koyalım. Ha abi süper, bir tane daha yapıyoruz. Şöyle. Şuraya bukları. Şu şeyi şuraya. Bir tane daha yapabiliyoruz. Bu süper oldu. O kapıdan. Tam da yetti. Daha sonra onları toplamama gerek olmayacak. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Süremize bir baktım. 29 dakika olmuş. Bu kadar süre bize yeter. Bir diğer bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.